Bir fidan aşağıdaki gibi karşılıklı iki tarafta eğimleri birbirine eşit olacak şekilde koyulan destekler ile dik konuma getirilmiştir. Verilen bilgilere göre iki desteğin fidana değdiği noktaların yerden yükseklikleri arasındaki fark kaç santimetredir? Eğimlerin eşit olması bizim için önemli. Ee, şuradaki yüksekliğe x dersek bize sorulan yüksekliğe. Önce şu birinci doğrunun eğimini bulalım. Eğim bulunurken dikey uzunluk yatay uzunluğa bölünüyor. Öyleyse bunun eğimi altmış bölü kırk. Bu da sadeleşirse yirmi ile üç bölü iki olur. Şimdi şunun eğimini bulalım. Dikey uzunluk x artı altmış. Yatay uzunluk ise sadece altmış. X artı altmış bölü altmış. Şimdi bu eğim bu eğime eşitse bir denklem kuracağım. Dikey uzunluk bölü yatay uzunluk eşit olmalı üç bölü ikiye. İçler dışlar çarpımı yaparsak iki x artı yüz yirmi eşittir yüz seksen. Sonra yüz yirmi karşı eksi yüz yirmi olarak geçerse altmış. Her iki tarafı da ikiye bölersek demek ki buradaki yüksekliğimiz otuz santimetre olursa iki tarafın eğimi birbirlerine eşit olur. Kare şeklinde bir yeşil alanın bir köşesine düzenlenecek bir konser öncesinde iki tane lazer yerleştirilmiştir. Bu yeşil alan ve lazer ışınları aşağıdaki birim karelere ayrılmış bir karton üzerinde modellenmiştir. Demek ki bu kare yeşil alan, bu kırmızı ve sarı çizgilerimiz de lazerlerimiz. Buna göre bir ve iki nolu lazer ışınlarının eğimlerinin toplamını bizden istemiş. bir ve bir nolu lazer ışınının eğimini bulmak için burada bir dik üçgen yapıyorum. Dik üçgen yaptıktan sonra dikey uzunluk bölü yatay uzunluk bana eğimi verecek. Dikey uzunluk bakıyorsunuz bir, iki, üç, dört, beş birim. Yatay uzunluğa bakıyoruz bir birim. Öyleyse eğimi beş. İkinci doğrunun eğimini bulmak için yine bir dik üçgen yapıyoruz bakın burada. Dikey uzunluğumuz üç birim. Yatay uzunluğumuz bir, iki, üç, dört, beş birim. Eğimimiz üç bölü beş çıktı. Bu iki eğimin toplamını bulmak için payda eşitlemeniz gerekir. Burayı eğer beş ile genişletirsek yirmi beş artı üç, yirmi sekiz bölü beş olacak eğimler toplamı. Yukarıdaki çatı görselini elde etmek isteyen bir mimarın yaptığı çizim aşağıda verilmiştir. Mimarın yaptığı bu projede ön ve arka cephedeki çatıların eğimleri eşittir. Buna göre arka cephe terasın genişliği kaç metredir? Şimdi bizden istediği arka cephe terasın genişliği. Neresi bakalım? Arka teras cephe. Arka cephe burasıymış. Arka cephe teras göstermiş. Şuradan şuraya kadar olan uzunluğu bizden istiyor. Ama bu çatının eğimiyle bu çatının eğimi eşitmiş. O zaman arkadaşlar bakın şuradaki eğimin değerine buradaki üçgendeki eğimin değerine eşitleyeceğiz.
Çünkü bu eğim eşitse bunun bir parçasının eğimi de aynı çıkıyor. Veya bu çatının eğimi buradaki geri kalan parçasının eğimine eşit çıkıyor zaten. Burada bir dik üçgen yapıyorum ve eğimini buluyorum. Dikey uzunluk bölü yatay uzunluk üç bölü altıdan eğimimiz bir bölü iki çıktı. Eşit olmalı bunun eğimine. E burayı da bilmiyoruz zaten, soruluyor. Dikey uzunluk iki, yatay uzunluk x. Bunları birbirine eşitleyip içler dışlar çarpımı yapacağım. Öyleyse üç x eşittir on iki. Her iki tarafı da üçe böldüm. X eşittir dört. Yani D seçeneği bulunmuş oldu. Yukarıdaki görselde kareli zemin üzerinde bir marketin otoparkının krokisi ve bu otoparka aracını park edip marketin girişine doğru doğrusal bir yol boyunca hareket edecek, edecek olan Ali Bey'in konumu modellenmiştir. Ali Bey A noktasından hareket etmeye başlayıp B, C, D, E noktalarından birinden geçerek markete giriş yapmıştır. Buna göre Ali Bey'in A noktasından marketin girişine giderken izlediği doğrusal yolun eğimi kaçtır? Şimdi burada deneyeceğiz. Mesela B noktasından giderse acaba markete girebiliyor mu? Tabi doğrusal demek doğru şeklinde dümdüz ilerleyecek. Şimdi buradan B noktasından geçebilmemiz için tam köşegenleri takip etmemiz gerekiyor. Öyleyse yine köşegenleri takip ederek doğrusal bir çizgi çiziyorum. Buradan markete girmek mümkün değil. Şimdi C'ye geçiyorum. C noktasından geçerse eğer nasıl bir yol izliyor bakın. üç tane yatay, iki tane dikey. Öyleyse üç tane yatay, iki tane dikey devam edecek ki aynı doğrusal olduğu için. Buradan geçecek. üç tane yatay, iki tane dikey. Şuradan gidecek bakın. üç tane yatay, iki tane dikey. Aynı eğime sahip doğrusal olduğu için buradan geçecek. Dolayısıyla bu markete girmiş oluyor C'den. Ee, diğerlerini o zaman incelememe gerek yok. Muhtemelen D'de incelediğimizde bakın dört yatay iki dikey. dört yatay iki dikey buradan, dört yatay bir, iki, üç, dört yatay iki dikey şuradan. dört yatay iki dikey. Bakın marketten geçmemiş oluyor D'den çizdiğimizde. Dolayısıyla D'den çizdiğimizde marketten geçmiyorsa cevabımız C olacak. Bize bu izlediği yolun eğimini sormuş. Tabi bu büyük üçgene uğraşmamıza gerek yok. Sadece şuradan da bir üçgen çizerek eğimi bulabiliriz. C'den geçen eğimi bulabiliriz. O zaman dikey uzunluğumuza bakıyoruz. iki birim. Yatay uzunluğumuza bakıyoruz. üç birim. O zaman dikey uzunluk bölü yatay uzunluk eğimi bize iki üç olarak veriyor.